Bu ülkede şunu çok net ve açık bir şekilde gördüm ki bu ülkenin ne haini bitiyor ne terör örgütleri bitiyor. Cumhurbaşkanı gece gündüz aleni bir şekilde bütün gücünü, bütün eforunu vermesine rağmen, çalışmasına rağmen bu terör örgütlerini bir türlü bitiremedi. Bir tanesini bitiriyor, hop bir tane daha çıkıyor. Ya bak, gece gündüz beraber çalıştı. kırk yıldır arkadaşım, kardeşim dedi. Parti beraber kurdu. Meclis başkanlığına getirdi. Yüksek İstişare Kurulu'nun başına getir, getirdi Bülent Arınç. Bak geçen gün hain çıktı. kırk yıldır kendisini gizliyormuş, saklıyormuş. Allah'tan işte deşifre oldu. Ya bunlar nasıl insanlardır? Ya bak kızını verdi. Canından çok sevdiği kızını verdi. Adamı getirdi, damat yaptı, saraya yerleştirdi. Olmadı, ekonominin başına getirdi. Ülkenin parasını teslim etti. Ya bu adam meğerse Pelikancı terör örgütünün üst düzey yöneticisiymiş. Ya biz dolar euro düşsün diye bu adamı getirdik. Bu hop do, euro, dolar euro hep yukarı çıkıyor. Ya ülkede huzur var, refah var, kan yok, gözyaşı yok. Her şey güllük gülistanlık. Dolar euro niye yükseliyor? Biz anlamıyoruz. Ya onu boş ver. Ya kırk yıldır adamın karısı çocuk verdi, beraber aynı yastığa baş koydu. Bak bugün çıkmış açıklama yapmış Cumhur İttifakı aleyhine. Yani şimdi bu düşman mıdır? Terör örgütü üyesi midir? Karısı Emine Erdoğan'ın açıklamaları daha çözmüş değiliz. Bakacağız. Bakacağız. O bağlantılar nereye gidiyor bakacağız. Ama kim, herkes müsterih olsun ki Cumhur İttifakı dimdik ayaktadır. Zaten iki bin yirmi üç Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı büyük bir olasılıkla Alaaddin Çakıcı olacak. Alaaddin Çakıcı'yla beraber ülkemiz huzura, refaha kavuşacaktır. Olmadı, yurt dışından Sedat Peker'i de getireceğiz Adalet Bakanlığı'na. O zaman bu ülkenin belini kimse bükemeyecektir. Ya yedi yirmi beş Aralık'ta biz süreç yaşadık. Siz gördünüz. Bu terör örgütleri ülkenin parasını, kaynaklarını çarçurt etmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Biz paraları bir oraya götürdük, bir buraya götürdük. Bilal Erdoğan yani kan ter içerisinde kaldı. Olmadı, en sonunda bu terör örgütlerinden parayı kurtarmak için parayı ta götürdük Man Adası'na kadar götürdük ki sağlama aldık. Yoksa bu terör örgütleriyle baş etmek mümkün değil.